Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlarınız olsun. Hayırlı da ömür inşallah Cenab-ı Hak nasip etsin. Cenab-ı Hak istikametten ayırmasın. Birkaç defa dedim ama gene deme ihtiyacını duydum. Çünkü mevzunun ehemmiyeti ne binaen. E, zamanım pek olmuyor siz de tahmin ettiğiniz gibi ama bugün şimdi telefonu açtınca bir bakayım dedim. Mecul böyle. Gerçi bakıyorum şey ama devamlı sizin gibi dikkatli bakma, takip etme şansım pek yok. Baktım e, harika tespitler yapıyorsunuz ama harika yani, hayran kalıyorum. Sonra gene bunu ihtiyaç duyuyorum söylemeye. Ya bunları burada kalıp uçacak bu. Kaydediyor musunuz? Kaydedin, kaydedin. Peygamberin emridir. Manalar kuş gibidir diyor. Ayağından yakalayın. Allah haletlere göre, yaşa göre, cinsiyete göre, zamana göre, kilonuza göre, o andaki dimağınızın parlaklığına göre, yani çeşitli sebeplerle manalar akıyor, tamam mı? En önemlisi mananın gelmesi ilimle değil. İlimle dimağı temizliyoruz. Temiz olan dimağa ilham geliyor, sunuat geliyor, tuluat geliyor. Sakın zannetme o gelenler, gelenler ilimi ilimle oluyor. Hayır, ilim değil. İlim temizliyor, tecerrüde seni götürüyor, tecdit ediyor. Ondan sonra e, terklerine vasıl oluyorsun, yani terk oluyor. Bu sefer Allah direkt oraya veriyor. İşte bunları lütfen kaydedin. Word yapın, bana da gönderin, yayınlayayım. Tamam mı? Ammeye, ümmete e, kullanmaya şey yapalım, sunalım. Çok harika. Mesela şimdi gafsiyet ve ferdiyeti tespit etmiş bir hanım kardeşimiz galiba. Harika ya, mükemmel yani. Ondan sonra ihlası şey bağlamış. Kurbiyete, akrebiyete efendim gafsiyet ferdiyeti şey yapmış. Mükemmel ya, harika. Bunlar normal bir